Merhabalar. Bugünkü videomuzda A harfinin nasıl yazılacağıyla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. A harfinin çağrışımı nasıl e, çocuklara tanıtılmalı? Bununla ilgili bir bilgiler vermeye çalışacağım. Bu videoda gördüğünüz tüm ürünleri kendi sistem, kendi bu videoda gördüğünüz tüm ürünler kendi tasarımım, kendi üretimim. E, almak, edinmek isterseniz e, MİNTİKBİRLER Blogspot sitemden ya da Trendyol'daki MİNTİKBİRLER mağazamdan, e, hepsi burada mağazamdan da alabilirsiniz. Yararlı görürseniz. Zamanım çok sıkı. Hiçbir boş zamanım olmadığı için fırsat bulmuşken e, biraz fazla sayıda video çekmek istiyorum. Teneffüse çıkmadan çalışmaya gayret edeceğim. Evet. A harfi alfabemizdeki ilk ünlü harfimiz. Türkçe'de en çok kullanılan harflerden bir tanesi. Bir dakika, videomuz doğru çekiyor mu? Güzel. A harfinin yazım kuralı şudur. A harfi bir Kızılay çadırı gibi düşünün. Yani üçgen gibi. E, yüksekten, yani baba çizgisinden yukarıdan başlanır. Önce e, gördüğünüz kırmızı bacak, sonra mavi, sonra sarı. Kitabımızdaki yazım kuralı şuydu. Yeşil çembere koyarak başlarsınız. Kırmızı, mavi ve sarı yönergeleri izleyerek harfi doğru yöntemle ve doğru kas hafızası kazanarak, doğruya alışarak yazmamızı sağlıyor. Küçük A'da da önce bir çember yapıyoruz. Önce bir C yapıyoruz. A D D yapıyoruz. C harfi gibi şöyle bir A D D yapıyoruz. Ve ondan sonra ağzını kapattığımızda topa dönüştürüyoruz. Sonra da bu bir karpuz oldu. Karpuzun kabuğunu kesiyoruz. Bu A, küçük A, B, G, yani Gaziantep'in G'si, yumuşak G gibi harflerde bu karpuz kesme mantığını örneğini hep kullanacağız. Şunu karpuz olarak düşünün. Şu da bıçakla karpuzun kabuğunu kesmiş oluyoruz. Karpuzun içine, kırmızı alanına geçmeden ya da karpuzun dışından değil, tam karpuzun çizgisinin üzerinden. Hatta yaz dönemindeyseniz evde bir karpuz varsa getirin karpuzu meydana. Karpuzun kabuğunu nasıl kestiğinizi bıçağı yukarıdan aşağı tutarak karpuzun kabuğundan bir çentik, yani bir, bir parça kestiğinizi ama karpuzun kırmızı kısımlarına girmeden e, bir kabuk kestiğinizi ona gösterin. Ne demek istediğinizi anlayacaktır. O karpuz örneği ve görsel onun hayatı boyunca aklında kalacaktır.
A harfimizin yazımı çok kolay. Birazdan göstereceğim. A harfimizin bir de çağrışımı var. Ben e, Diyarbakır'da e, altı buçuk yıl çalıştım. Onun dışında da işte otuz dört yıllık görev hayatımda on altı defa birinci sınıf okuttum ve bu süreç içerisinde de kendi yöntemimi geliştirdim. Bu her öğretmenin kendine has yöntemi olur. Bu da benim yöntemim. Ben bunu da ekledim şuraya bir satır. Siz harfler öğretirken ister atın ağzı deyip geçersiniz, isterseniz de şu çocuk ne yapıyor diye merak ediyorsanız şurayı okuyun. Bu çocuktaki yüz ifadesinin anlamı. Bu çağrışım yöntemi, yani harfleri ve seslerini e, bazı hareketlerle, sembolik hareketlerle hatırlatma mantığına dayanan bir görsel hafıza sistemi. Çok da yararlı oluyor. Ben de kendim de denedim yıllarca. Deneyen arkadaşlarım da çok yararını gördü ve kullandılar. Çağrışım şu, şaşkın yüz ifadesi. Çocuğa şöyle bir hikaye anlatıyorsunuz. Baban çok istediğin oyuncağı alıp bir gün sana sürpriz yapmış. Yani diyorsun ki çok istediğim bir oyuncak bebek vardı veya bir oyuncak robot araba vardı veya bisiklet vardı. Aylardır istiyordun, rica ediyordun. Baban da işte e, alamıyordu. Belki borcumuz vardı, ödemelerimiz vardı, başka alacaklarımız vardı. O yüzden alamıyordu. Ama bir gün okuldan geliyorsun ki baban o istediğin oyuncağı almış ve e, sana sürpriz yapmış. Kapıdan girdin, kapının karşısında e, bisikleti gördün. Ne hissedersin? İşte şu ifadeyi yaparsın. Aa! Ya da çok uzun süre görmediğin bir arkadaşını gördün ilk defa çarşıda rastladın. Aa diye şaşırırsın. İşte şaşkın yüz ifadesi A'nın sembolik hareketi. Her A yazarken ve okuturken ya da hatırlatmak istediğimizde bu ifadeyi göstereceğiz. A harfinin sesini her okuyup yazdığımızda şaşkın yüz ifadesi yapınız. Bir süre sonra çocuk da her A yazıp okuduğunda şaşkın yüz ifadesi yaparak A harfini hatırlayacaktır. Bu ses at yazarken de söylerken, atı yazarken ve söylerken de kullanılır. Atın A'sı. İster atın A'sı diyerek geçin. Eski yöntem ya da klasik yöntem. Benim tekniğimi kullanmak istiyorsanız da A yazarken işte şu hikayeyi anlatın, dramayı oynayın beraber. Vücudu kendisi de göz ifadesiyle, yüz ifadesiyle şaşkınlığı yapsın. A diye ses çıkarsın ve siz her Ali yazdırırken, ana, ata yazdırırken bu yüz ifadesiyle o harfi hatırlatmanız çok kolay olacaktır. Evet, harfimizin alta geçen bir şey yok. Baba, çocuk ve köpeğe göre bakarsak baba çizgisinden başlıyor. Bütün harfler ayak çizgisine dokunmak zorundadır. Bu da ayak çizgisine dokunuyor. İkisi de ayak çizgisinin altına geçen kuyruk şeklinde bir parçası yok. Büyük harfimiz büyük A, baba ile ayak çizgisi arasında, küçük A da çocuk çizgisiyle ayak çizgisi arasında. Bakın çocuk çizgisi şöyle. Çocuğun başından gelen çizgiye çocuk çizgisi diyoruz. Babanın başından geçen çizgiye baba çizgisi. Babanın ve çocuk ve köpeğin hepsinin bastığı çizgiye ayak çizgisi. Şu da kuyruk çizgimiz. Bu kuyruk çizgisi kuyruklu harflerde sadece kullanılır. Her yerde kullanılmaz. O zaman ne diyoruz? Ee, Harfleri de bir kişiymiş gibi, insanmış gibi, canlıymış gibi kullanıyoruz, adlandırıyoruz. Yani öyle hissettiriyoruz. A'nın şu birinci bacağı, şurası ayağı. Bakın ayağı, ayağını yere bastı mı? Siz tabii ayakkabı çizmeyin de ben çiziyorum. Şu A'nın bacağı olsun, vücudu, bacağı, şu da ayağı, ayakları yere bastı. Tıpkı köpek, çocuk ve baba gibi A da ayaklarını yere basmak zorunda. Dünyada hiçbir varlık havada uçmaz. Ayakları da yerin altına gömülmez. Öyle ifade edin. Yer dediğimiz neresidir? Asfalttır, betondur, topraktır, evimizin zeminidir. Burası bizim için yer anlamına geliyor. Bastığımız zemin neyse orası. Ee, yine şu A'ya bakalım. A'nın da ayağı tava-, tabana dokunuyor. Başı tavana dokunmuyor. Şu aralığı da sanki bir evmiş gibi hissettirin. Şu evin çatısı, bacası. Ben bunu da eklemek istedim de çok karışık oluyor satırlar. Ee, burası bir evmiş gibi düşünün. Düşünün. Şöyle. Şurası sizin evin tabanı ve evin tabanı, bu katta siz yaşıyorsunuz. Şu alanda siz yaşıyorsunuz. Alt katta başkaları yaşıyor. Alt kata ayaklarımızı sokarsak alt katın lambalarının tavanını delip ayağımızı alt kata sarkıtmış gibi oluruz. Alt kata ayaklarımızı geçirmiyoruz. Yazılarımızın başını da tavandan dışarı şöyle uzatmamaya dikkat ediyoruz. Uzatmıyoruz. Uzatırsa siliyoruz. Ama bazı harflerimiz var ki Y, G gibi harflerin kuyrukları vardır. O alt tarafa şöyle kuyruk oluşturur. Mesela şunu şöyle yaparsak G haline geliyor ya. Bazı harflerde alt kata ayağımızı geçirmeye hakkımız var. Komşumuzdan rica ediyoruz ve tavanda tabanı, tabanı delerek ayağımızı alta geçirmeye bize izin veriyor. Ama diğer harflerde yok. O yüzden bu çizgi tanımını doğru kullanacağız. Baba çizgisi, çocuk çizgisi, ayak çizgisi, bütün harflere basmak zorunda. Bu da kuyruk çizgisi. Bu bilgiler doğrultusunda şu harfleri tekrar yapalım. Ben burada birkaç tane yapmıştım. Daha önce bir video çekmeye çalıştım. Düzgün olmadığı için bunları silmeye gerek yok. Şuradan yeşil çembere kaleminizi koyuyorsunuz. Önce kırmızı noktalı bacak, sonra mavi noktalı bacak, sonra sarı noktalar. Kuralına uygun bir halde çizmiş olduk. Yeşil çembere koyduk. Önce kırmızı olmadı. Hemen anında silgimiz yakınımızda olacak. Çocuk silgiyi kullanacak. Silgi özür dilemek, af dilemektir. Hatanı kabul etmektir. Bununla sildiğin zaman özür dileyip kendini affettirmiş oluyorsun. Bu sosyal anlamda da çocuğa bir mantık oluşturuyor. Alta geçen kısmını mutlaka mutlaka sildirip ayağını çizgiye bastırıp durduruyoruz. Diğer ayağını çizerken de noktaların üzerinden ayrılmadan alt, alta geçmesine e, izin vermeden yapıyoruz ve üçüncü çizgimiz sarı çizgi. Şurada bir hatalı bir şey yapayım. Bakın ne yapmış? Başı tavandan yukarı çıkmış. Ondan sonra oh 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 oh. Tamamen e, felaket bir ortam. İşte burada ne yapacağız? Bunu bu halde kabul edip geçersek çocuk bu hatayı normal kabul eder. Normal zanneder.
Ve bütün çalışmalarında bu tür düzensiz ve kuralsız çalışmaya da e, alışmış olur. O yüzden ne yapacağız? Şöyle daha iyi mi görünüyor acaba? Evet. Bu ne yapacağız? Bunu anında diyeceğiz ki Ahmet, şu üst katta başka komşular yaşıyor. Şu bizim tavanımız. Bak babanın çizgisi tavan çizgisi. Tavanın üstüne çıkmayacağız oğlum. Ya da kızım Ayşe. Ne yapacağız? Şuradan başlamak zorundayız. Yeşil çember var zaten. Bunun için özellikle e, uğraştım. Şurada da bacağı yarım kalmış bakın. Kısa kalmış. Bacağı havada uçmaz. Biz kuş muyuz? Harfler kuş mu? Böyle şakalarla yaparak, onu gıdıklayarak, güldürerek. Bir sınıf okul öncesi dönemde çocuk gülmek zorunda. Mutlu, eğlenceli olması gerekiyor. Siz de evde çalışırken onu sıkar bunaltırsanız birinci sınıfta da zorlanmış olursunuz. Daha kötüye sebep olur. O yüzden çocuğun istekli olduğu dönemleri kollayacağız. Çocuk video izlerken, film izlerken, televizyonda çok sevdiği bir program varken gel de ders çalışacağız demeyin. O eğlencesi bitsin ondan sonra. Kuzeni, amcasının çocukları, dayı çocukları gelmiş. Evde bir koşuşma, eğlence var. Gel yazı yazacağız. Olmaz. Onu o eğlenceli ortamdan alırsanız çocuk dersi ve defteri, kitabı düşman gibi görür. O yüzden e, buna dikkat edin. Yeşil çemberden başladık. Havada kalan bacağı ne yapıyoruz? Ayaklarını yere bastırıyoruz. Bak burada ayakkabısı var. Siz, siz de çizin bir tanesini. Bu da ayakkabısı ne yapmış? Şöyle ta alt kata geçmiş. Alt katın tuvaletinden ayağınızı aşağı geçirmişsiniz. E, tavanda lambanın yanında bir tane de bacak sallanıyor gibi. Olmaz. Ne yapacağız? Bunu sileceğiz. Alt kata geçirmeyeceğiz. Ve çizgiye gelir ayağımızı bu dokunur dokunmaz ayak çizgisine duracağız. Şuna bakar mısın? Burada da ne yapmış? Yine fazla uzamış. Bunun da fazlalığını silerek ilk birkaç harfte bu duyarlılığınızı gösterirseniz çocuk doğrunun ve güzelin ne olduğunu anlar ve bütün çalışmalarında her şeyi doğru yapmak için kriterlere uymaya çalışır. Yapmazsanız, buna dikkat etmezseniz çizgiye oturmayan, havada uçan, boyutları anormal, irili ufaklı, büyük harf örneğin şöyle olur. Mesela şuraya bir tane yapayım. Büyük harfi şöyle düşünün. Büyük harf şöyle olduğunu düşünün. Yanına yaptığı küçük harfi şu kadar büyüklükte yapabilir. Niye? Yapar. Onun için farkında değil ki. A doğru mu? Doğru. Bu da A, bu da doğru. Ama boyutları farklı. Babayla çocuk sembolünün görevi zaten burada bu. Büyük harf baba kadar büyük olmalı. Şunu siliyorum, düzeltiyorum. Böyle değil. Büyük harfin boyu baba boyunda uzun orantılı olmalı. Uzun. Küçük a ise onun yarısı kadar olmalı. Ha, şimdi oldu. Aksi halde şöyle yazıyor çocuklar. Emre yazıyor. Bakın. E yazıyor. M, R, Bir tane daha büyük, büyük harf bile kullananlar var. Bu hataları kim yapıyor biliyor musunuz? yedinci sekizinci sınıf çocuklar yapıyor. Birinci sınıf döneminde dikkat, dikkat ya da ilkokul döneminde dikkat edilmediği için, önemsenmediği için şuna bakar mısınız? M, R, R ile büyük M aynı boyda, küçük E başta olmasına rağmen ikinci M'den küçük, orantısız ve yanlış bir yazım yöntemi. O yüzden böyle bir hatalara düşmemesi için ilk birkaç harfte şu duyarlılığı gösterirsek ondan sonra anlayacaktır. Yani çizgi kullanımı çok önemli. Özellikle ayak çizgisi çok önemli. Her şey bir zemine dokunur. Şu bakın, masanın üzerinde bulunan her şey masanın üzerine dokunarak duruyor. Masa lambası var, kalemtıraş var, tahta var, benim kolum var. Bir masaya, bir zemine dokunuyor. Bu zemin neresidir işte? Zemin şurasıdır. Baba, çocuk ve köpeğin bastığı alan zemin, ayak çizgisi. Bütün harfler buna dokunmak zorundadır. Buna dokunmayan harfler havada uçar. O da çocuğu rahatsız etmelidir. Mutlaka uyarın. Küçük harflere bakalım. Karpuz kesme. Yeşil çembere koyduk. Önce bir A D yapıyoruz. C yapıyoruz. Sonra C'nin ağzını kapattığımızda topa dönüşüyor. Karpuz oldu. Karpuzun kabuğunu kesiyoruz. Karpuzun içine girmeden bir tane daha yaparım. Karpuzumuzu çizdik. Bu sefer yanlış yapayım. Olmadı. Ne oldu? Bakın karpuzun içine girdi. Bunu karpuz deneyiyle çocuğa öğretmemiz gerekiyor. Karpuzla, kavunla, herhangi bir elma da olur. Elmanın kabuğunu keseceğiz. Karpuzun kabuğunu keseceğiz. İçinin kırmızı alanına girmeyeceğiz. Bu olmadı. Bir tane daha yapayım. Önce karpuzu yaptık. Çizgimiz, aa, bu da dışarıdan gitti. Eleştirirken bir sayfayı bitirdi çocuk örneğin. Eleştirirken önce olumlu olanı görün. Oo, Ahmet şunu süper yapmışsın. Aferin sana. Şunda ya burada ne yapmışsın tüh. Karpuzun içine girmişsin oğlum. Karpuzun kırmızı kısımlarına girmişsin. Karpuzun içini göstermeyeceğiz. Kırmızı kısımlarına bıçağı sokmayacağız. Ne yapacaktık? Silip düzeltiyorsunuz. Şöyle düzelttirdik. Aferin sana. Karpuzun kabuğunu keseceğiz sadece. Eyvah. Şu, şu da çok güzel olmuş. Yine bir araya bir olumlu güzel eleştiri yapın. Buna bir yıldız verin veya bir kalp koyun filan. Şu ne? Karpuz burada, bıçak kenardan geçmiş. Karpuzun kabuğunu kesememişiz. Eyvah, biraz gülelim belki onu eğlendirerek. Karpuzun kabuğunu keseceğiz. Nasıl yiyeceğiz peki biz bu karpuzu? Elmayı kabuğunu soymak için önce ne yapmamız gerekiyor? Yukarıdan aşağı kabuğundan geçmeliyiz. A'da dikkat edeceğimiz şey bu. A'nın boyutu, A çocuktur. Yani küçük A, büyük A babadır. Baba büyük A'nın boyu ile, bakın şurada da bu, bu satırda da bunu amaçladım. Büyük A'nın boyu ile küçük A'nın boyu yan yana. İkisinin birbirine olan oranlarını göstermeye çalıştım. Yeşil çembere koyuyorsunuz. Önce kırmızı, sonra mavi, sonra sarı yaptık. Güzel. Şimdi de küçük A yaparken bir bakıyoruz ki Bu baba kadar uzun boylu, bu da çocuk kadar kısa boylu. Onun yarısı kadar. Ben el ele tutmuş babayla çocuk yürüyorlar. Babanın boyuyla çocuğun boyunu yan yana kıyasladığımız zaman böyle görünür. Çocuğun başından gelen çizgimiz var. Yeşil alan. Yeşil çembere koyarak bu ağımızı da yaptığımızda, kabuğunu da kestiğimizde karpuzun biri uzun boylu, tavana dokunuyor başı ama küçük A boyu kısa, çocuğun boyu kadar kısa boylu ama ikisi de mutlaka ayak çizgisine basıyorlar. Bunlara her defasında vurgulayacağız. Olumlu eleştireceğiz. Keyfini kaçırmadan onu birinci sınıfa hazırlayacağız. Bu kitapların üzerine ben anaokulu yazdım ama aslında birinci sınıflar için de amaç, hedefi birinci sınıfları da kapsıyor. Birinci sınıfta yazı çalışmalarında zorlanan çocuklar için de kullanılabilecek ideal bir şey. Belki dünyadaki ve Türkiye'deki tek e, yöntem e, üç renkli bacak. Kırmızı, mavi, sarı. Bütün harflere bunu uyguladım. Bu üç rengi öğrenen çocuk bütün harfleri doğru yapacaktır. Evde bir öğretmen varmış gibi doğruya alışacaktır. Kas hafızası edinecektir. Şimdi bu sayfayı gördünüz. Bu sayfada ne var? Belirgin noktalı çizgi, noktalarla oluşmuş harfler var. Hiçbir kafa yormadan sadece üzerinden gidiyor. Kas hafızası kazanıyor. Arkasını çevirdiğimizde harflerin bazı bölümlerini kestim. Mesela şuna bakın. Yeşil çembere koyuyor ama şurada bir bazı noktalar eksik. Aa, bu nasıldı? Şimdi elli tane öbür sayfada yazmış. kırk tane. elli de burada var. doksan tane. Artık buraya geldiğinde çocuk şunu bilecek. Yeşil çembere koyacağım. Şurada birinci bacak. Ayağını yere bastırdım. Şurada ikinci bacak olmalı. Şurada orta çizgisi olmalı. E, noktalar eksik bırakılmış. E, sebebi ne? Çocuğun tamamlaması için. Bazı bu kitabı alanlar, ben bu kitabı iki yıldır gönderiyorum velilere. Çok da e, teşekkür ediyorum. Güzel, ilgili, e, olumlu yorumlarım da çok. E, hemen hemen hepsi olumlu daha doğrusu. Velilerden bir tanesi şöyle yazmış. Bazı sayfalardaki harfler düzgün çıkmamış yazmış. <laughs> Ama sonra da şunu eklemiş sağ olsun. Bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Evet, bilinçli yapıldı zaten. Burada çocuk aslında harfin eksiklerini tamamlamaya, dikkatini biraz daha yoğunlaştırmaya yöneltmek için bu harfleri ben eksik bıraktım. Örneğin şuna bakın. Yeşil çember var. A'nın bir bitiş noktası, öbür bacağının bitiş noktası, yatay çizgisinin başlama noktasını vermişim. Bu kadar eksiklik olur mu? Bu neden? Çocuğu dikkatini yöneltmek için, yani dikkatini yoğunlaştırması. Yeşil çembere koyduk, şu noktalara birleştik, birinci bacak. Sonra yeşil çembere koyduk, öbür noktalara birleştik, ikinci bacak. Sonra da şu noktadan kestiğimizde ideal bir A harfi çıktı. Başı tavana, ayakları yere dokunmuş, tavanın üstüne çıkmamış, ayakları yerin altına geçmemiş. Kurala uygun. Yine küçük A'da da aynı yöntem var. Harflerin bazı noktaları eksik bırakılmış ve küçük A. E, ikinci sayfamızda bu. kırk, kırk, seksen, on, yirmi, otuz, kırk, elli. elli de öbür sayfada olsa yüz, yüz elli defa yazdıktan sonra şurada boş bir sayfa var. Onu da geleceğim. Burada da Harflerin yine daha farklı noktalarını keserek çocuklara tekrar amaçlı. Burada kas hafızası önemli. Bir de bunu alan, kullanan çocuklar bazen beş yaşında olabiliyor. Yani ana sınıfının daha ilk aylarında alabiliyor. Ben bunu birinci sınıfa başlamış, iki ayda birinci sınıfta okumuş öğrenciler için değil sadece. Okul öncesi döneminde beş yaşındaki bir çocuk için de e, olabildiğince kolaydan zora ve ayrıntılı ve fazla alıştırmalı yaptım. Yani yaşı olgunlaşmış bir çocuk, altı yaşında, altı buçuk yaşında bir çocuk daha bunu e, çok kolaylıkla yapabilir ama ben burada beş yaşın başındaki çocuğu da hesaba kattım. O yüzden e, alıştırma sayısı ve e, tekrar sayısı olabildiğince fazla olsun istedim. Yani bu kitabı alan kesinlikle öğrenebilsin. Ha, çocuk yapmak istiyorsa, çocuk yapmıyorsa kısarak, onu strese sokarak yaptırmak zorunda bırakmayın. Çocuk istekliyse bu sayfaya, bu sayfaları yapan her çocuk A harfini yüzde doksanı öğrenmesini öğreneceğine eminim. Bir de harfleri yazarken hangi yerler, noktalarda zorlanıyorlarsa çocukların o zorlandıkları yerlere göre ben kesimler yaptım. Burada da dediğim gibi bazı sayfalar, harflerin bazı noktaları eksik bırakılmış. Şurada siyah noktanın üstünden geçmek zorunda. Bakın şu siyah noktanın üzerinden geçtiği zaman kurala ve orana uygun bir harf çıkıyor. Sonra mavi. Önce kırmızı bir top. Sonra karpuzun kabuğunu kesiyoruz. Evet, üçüncü sayfa elli, yüz, yüz elli. Şurası da diğer son sayfa. Buraya geldiğinde sadece üç nokta var. Yeşil çembere kalemini koyacak. Arası tamamen boş. Şu noktayı birleştireceğim. Yeşil çembere yine koydum. Şu noktaları birleştireceğim. Sonra da şuradan kesersem olur. Bu sayfayı da yapan çocuk artık A'yı öğrenmiş demektir. A'yı öğrendikten sonra ne yapıyoruz? Hemen tabletimize kestiğimiz, masam biraz küçük. Şunlar şöyle dursun. Uzak bir yerde. Hemen tabletimize öğrendiğimiz ilk harfi şu şekilde kartlar kartlar gönderiyorum ya. Buradan siz keserek, A'yı keserek ne yapıyorsunuz? Birinci harfimiz olduğu olan göze koyuyorsunuz. Kaç tane A'mız var? Beş tane A'mız var. Ben henüz şu anda üç tanesini kestim. İlk etapta üç tane yeter. Ortalıkta böyle parçacıklar dolaşmasın, kaybolmasın diye. Bir sonraki dersimizde de B'yi kesip buraya koyduğumuzda bir hecemiz artık oluşmuş oluyor. A da zaten hem hecedir hem harftir.
E, o ayrıntıyı şu anda başınızı ağrıtmayayım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik bu dersimi bitiriyorum. E, bir sonraki dersimizde B'yi öğreteceğim. B'nin nasıl yazılışıyla ve çağrışımıyla ilgili bilgiler vereceğim. Dediğim gibi bu ürünlerimi aşağıdaki linkten satın alabilirsiniz. Çocuğunuz için yararlı görüyorsanız kullanabilirsiniz. Trendyol, MİNTİKBİRLER, Blogspot gibi sitelerim var. Oralardan satın almak isterseniz alabilirsiniz. Bu da şöyle kısaca tanıtayım. Bu ön yüzü ceplerden oluşan bir P V C yapıştırılmış, sıcak yapıştırılmış. Arkası da suni deri. Bunun üzerindeki ceplere şu şekilde harfleri işte koyuyorsunuz. Bu bir klavye gibi düşünün. yirmi dokuz harf. Şurası da harfleri dizme alanı. Şöyle burada heceler, kelimeler oluşturabiliyorsunuz. on beş harf buraya sığıyor. on beş harfe kadar olan tüm heceleri, kelimeleri yazabiliyorsunuz. Bu da yararlı bir hecematik gibi, yani hece, kelime, dikte kartı alfabesi gibi. Adını ne diyeceğim bilemiyorum. İşte tablet diyebiliriz galiba. Bir tür tablet. Şimdi bu dersimizi bitiriyorum. A'yı öğrendik. Bu kartların da özelliği şu. Üzeri P V C kaplı. Kendisi tabi ince olmak zorunda buraya girmek için. Biraz esnemeye müsait. Arkasında büyük harfler var. Bazen de rakam olduğu için rakamlıyı kesmişim ben. Bir yüzünde büyük A, lazım olduğunda bu yüzünü çevirip kullanıyorsunuz. Arka yüzünde küçük A var. Bu şekilde büyük harf, küçük harf farkını ya da cümlelerin baş harflerinin büyük olacağını, özel isimlerin büyük olacağını da doğru bir şekilde yazmanızı, şurada dizip yazmanızı sağlıyor. Siz kelimeyi söylüyorsunuz, çocuk yazıyor ya da siz yazıyorsunuz, birlikte çocuk okuyor ve defterine geçiyor. Şimdi A'yı öğrendik, dersimi bitiriyorum. Bir sonraki videomda B harfini öğreteceğim. Bu videodan yararlandıysanız yarar olan arkadaşlarınız için beğenin ve paylaşın. Birçok kişi en azından bu kitabı alanların bu bilgileri bilmesinde fayda var. Teşekkür ediyorum, iyi dersler diliyorum. Çocuklarımıza başarılar diliyorum. Tatlı kuzularımın gözlerinden öpüyorum. Hoşça kalın.